Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 21w06a sürümüyle birlikteyiz. Bu yeni gelen mağara güncellemesi sürümü ve bu çok büyük. Çok çok büyük. Nasıl bu kadar hızlı yapıyorlar hiçbir fikrim yok. Gördüğünüz gibi şu an 12. seviyedeyim. Yavaş yavaş aşağı inmek istiyorum. 10, 9, 8, 7, 6 hatta 4, 3, 2, 0. Peki buradan aşağısı ne? Evet. Mağaralar eksi 64. seviyeye kadar büyüyebiliyor. Ve şu mağaraya bir bakın. Su altı mağaraları ve normal mağaralar. Bol bol elmas bulacağız yani. Her şey açıkta resmen. Şuraya bakın. Şuraya. Sadece şu an ne kadar elmas bulduğumu fark ettiniz mi? Bu elmas oranlarını çok çok yüksek bir şekilde arttıracak. Ve hani şunu yapabileceğiz yani resmen Elytra ile uçabiliyoruz burada. Şöyle alalım Elytra'mızı. Mağaralar bu kadar büyük yani. Siz düşünün artık ne kadar büyük olabileceğini. Ve daha bu full sürüm bile değil yani. O şekilde düşünelim ve hemen ufak bir şekilde değişikliklere geçelim. Bu mineshaft'ler, eski madenler artık büyük bir mağaraya bağlı olmak zorunda olarak diye okudum yeni sürüm notlarında ve gördüğünüz gibi bu tahtalar düzenli bir şekilde gelmiyor. Üstünde blok varsa ekleniyor bu tahtalar. Burada da elmas var. Elmas seviyeleri artmış olabilir mi? Yani eksi 64. seviye ve yeni mağara oluşumu. Şu şekilde izleyiciye geçelim. Bakın su altı mağaraları da var. Bunlar neredeyse tamamen su altında kaplı ama normal okyanusun içindeki yarıklardan değil. Ayrı ayrı su altı mağaraları olarak eklendi bunlar. Evet, bundan başka olarak biraz değişiklik var. Şu ufak bir, hatta hemen onlara bakalım. Şunun görüntüsü değişti diyebiliyorum. Çok az da olsa bir değişiklik eklemişler ve şöyle bir şey vardı. Bunlar bir önceki sürümde üstünde zıpladığımızda düşmeyi bırakıyordu veya yavaşlatıyordu. Eğildiğimizde de aynı şekildeydi. Artık eğildiğimiz zaman da zıpladığımız zaman da bunlar şey olarak gidiyor. Evet, bir de bunlar da şöyle bir şey olarak eklenen bir yine ufak bir değişiklik de var. Bunlara ok attığımızda gördüğünüz gibi kendilerini çekiyorlar. Bunlar bu şekilde değiştirildi. Eskiden kırılıyormuş sanırım. Böyle bir şeyi varmış. Ben onları incelememiştim pek fazla ama artık ok attığımızda düşüyor. Yani bu bayağı bildiğiniz tuzak gibi bir şey. Bunlar Redstone'daki dispenserlarla birlikte yine aynı şekilde kırılabiliyorlar. Bu da yeni eklenen özelliklerden bir tanesi. Hatta şöyle onu da gösterelim hemen hızlı bir şekilde. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde de kırıldı.
Of, biraz yamuk gidiyor bazı yerlerde ama siz anladığınız olayı ve benim bu şu ana kadar gelen en çok sevdiğim güncellemelerden birisi buydu yani. Açık bir şekilde şu an etrafı görebiliyorsunuz. Ne kadar büyük olduğunu görebiliyorsunuz. Birkaç değişiklik daha var. Hemen hızlı bir şekilde onlara da bakalım. Evet, eksi 64'e inebildiğimizi söylemiştik. Şimdi ise yükseklik olarak değiştirildi. Hemen evet, 320 blok. Şu anın sınırı bu. Ve şimdi de en alt kısma ineceğiz. Evet, yüksekliği şu şekilde anlatabilirim size. Şu an eksi 64'teyiz ve yukarı çıkıyoruz. Hızlı bir şekilde hızlandıralım burayı hatta. Evet, en tepeye vardık. Şu an tam olarak 384 blok yukarıdayız. Eksi 64'ten bakın, sıfırdan değil. Niye eksi yaptılar hiçbir fikrim yok ama yani daha sayıları farklı yapmak için mi, daha aşağı inme şansımız olabileceği için mi bilmiyorum ama şu an aşağıya düşüyorum. Aşağı düşmem bile bu kadar sürüyor yani. Evet, bu snapshot'tan bu kadardı. Çok çok büyük bir snapshot'tı. En çok beklediğim snapshot'lardan bir tanesiydi ve maalesef bu videodan bu kadar. Özellik anlamından yani büyük mağaralar dışında bir şey eklemediler. Tek özellik yine de. Bir sonraki snapshot'larda ben şeyi bekliyorum. Bu bildiğiniz gibi Lush Caves'in bloklarını eklemişlerdi. Yemyeşil mağaralar diye videosunu paylaşmıştım. Onu da yukarıdan ekleyebilirsiniz. İzleyebilirsiniz. Ve damla taş mağaraları bloklarını eklemişlerdi geçen snapshotların bir tanesinde. Yine o ikisinden birini bir sonraki haftalarda bu mağara şeylerin içine katmayı düşünüyorlardır bence. Benim tahminim bu. Sonuçta şeyin damla taş mağaralarının oluşumları hazırdı. Kodların içinde onu zorlayarak açabiliyorduk. Yani tek dünyayı sadece o biyoma adarsak orası açılıyordu. Ve büyük ihtimal orası eklenecek. Çünkü oranın şeyi hazır olduğunu varsayarak. Hani orada tabii ki yine yapılacakları şeyler vardır. Orası ayrıdır. Ben bu hafta snapshot geleceğini beklemiyordum açıkçası. O yüzden bir video hazırlamıştım. Ama o videoyu artık haftaya izleyeceksiniz. Bugün bu video hızlı bir şekilde ulaştırmaya çalışacağım size. Buraları biz koymuştuk. Evet, neyse. Bu snapshot videosundan bu kadardı. Snapshot videolarının daha hızlı gelmesini istiyorsanız ve bu hızlı gelen snapshot videolarından haberdar olmak istiyorsanız en hızlı şekilde çekmeye çalışacağım. Gece geç olsa bile bazen gelecek. Evet, o yüzden kanala abone olmayı, bunlardan hızlı bir şekilde haberdar olmak için ve daha hızlı gelmesini sağlamak istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.